Dostlarım, ilk önce bir sakin olun. Bana niye 2'ye 1 çözüm videosu atmıyorsun diyenler var. Arkadaşlar, şu anda müsait değilim. Yani şu anda oturup size çözümünü anlatamam. Anlatmadığımın bir diğer yanı ise bundan 2 sene önce aynı şekil bu şekil olmuştu. Instagram sonra hatasını telafi etti. Kapattığı hesapların %85'ini %90'ına geri açtı. Kendi kendine hesaplar açıldı, aktive edildi. Sonra geri kalan yüzlerce hesaba da biz yardımcı olduk. Daha önceki 30K'lık YouTube hesabımda. Eskiler beni iyi bilir. Yani benim beklediğim olay şu. Hani ben yine çözümünü atarım size. Sıkıntı yok. Ama hesabı şu anda buga sokarsınız diye korkuyorum. Amerika'da, İtalya'da, Fransa'da aynı sorun devam etmektedir. Karara katılmadığınızı belirtmeyin. Bekleyin bir. Ortalığın sakinleşmesini bekleyin. Ondan sonra karara katılmadığınızı belirtin. Karara katılmayanlar ise onlar da beklesin. 24 saat içinde hesaplarınız geri açılacaktır. %20'si kapatılan hesapların dünya genelinde %20'si veya Türkiye genelinde açılmayacaktır. Bunu 2 sene önce yaşadık, tecrübe ettik. O yüzden biliyorum. Beklemede kalın. Şu olaylar bir durulsun. Instagram hatasını bir telafi etsin. Ben zaten çözüm videosunu atacağım, sunacağım sizlere.